Fellbach'ta 26 Ülke Tek Yürek, Türk Derneği Renk Kattı. Fellbach Belediyesi'nin 1972 yılından bu yana düzenlediği geleneksel Uluslararası Fiesta etkinliği, bu yıl da renkli görüntülere sahne oldu. 26 ülkenin dernek ve vatandaşlarının katılımıyla gerçekleşen festivalde, kültürel çeşitlilik ve dostluk ön plana çıktı. Etkinlikte her yıl olduğu gibi, bu yıl da yerini alan Türk Derneği Fellbach e.V. Türk bayrağını gururla göndere çektirdi. Dernek, katılımcılara Türk mutfağının eşsiz lezzetlerini sunarken, halk oyunlarıyla da büyük beğeni topladı. Özellikle küçük kızlardan oluşan folklor ekibi, Erzincan yöresi oyunlarıyla izleyicilerden yoğun alkış aldı. Kızların Erzincanlı olmamalarına rağmen bu kültürü yaşatmaları, izleyicileri hem duygulandırdı hem gururlandırdı. Türk Derneği Fellbach e.V. Başkanı Hüseyin Babuşçu, etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi: “Bu festival, farklı kültürlerin barış ve dostluk içinde bir araya gelmesini sağlıyor. Biz de her yıl olduğu gibi bu yıl da kültürümüzü en güzel şekilde tanıtmak için buradaydık. Gençlerimizin ve çocuklarımızın kültürümüzü öğrenip sahnede sergilemeleri bizi ayrıca mutlu etti. Erzincan yöresi oyunu büyük beğeni aldı. Katılan, destek veren herkese teşekkür ederim.”